Muğla'nın Marmaris ilçesinde günübirlik mavi tura çıkan turistlerin karşısına yarım ton ağırlığında dev bir ay balığı çıktı. Karşılarında dev bir balık gören turistler şaşkınlığını atlattıktan sonra o anları cep telefonlarının kameralarına kaydettiler. Olay Marmaris Dalyan açıklarında meydana geldi. Dalyan Marmaris arası günübirlik mavi tur gezisi yapan tekne akşam saatlerinde turdan dönerken turistler denizin üzerinde büyük bir balık görüp kaptanı uyardı. Kaptan suyun üstündeki canlının hangi tür balık olduğunu anlayabilmek için tekneyi balığa doğru yaklaştırdı. Tekne personeli turistlere balığı önce dev bir vatoz diye tanıttı. Ancak 4 metre uzunluğunda 500 kilo ağırlığında olduğu tahmin edilen canlının Akdeniz'de nadir de olsa görülen ay balığı olduğu anlaşıldı. Turistler karşılarında ilk defa bu kadar büyük bir balık görünce heyecanlarını gizleyemeyerek cep telefonlarıyla bu güzel anları kameraya kaydetti. Ay balığı bir süre yüzeye yakın yüzdükten sonra mavi sularda kayboldu. Tekne kaptanı Nail Balcı uzun zamandır denizde olmasına rağmen ilk defa böyle bir balık gördüğünü söyledi. Önce suyun üstünde yüzen büyük bir poşet olduğunu düşündüm. Ancak yaklaştığımda kocaman gövdesi ve yüzgeçleri olan ay balığı olduğunu anladık. Yabancı müşterilerimiz için de değişik bir deniz turu oldu dedi.
Şimdi dün Dalyan'a gidiyorduk. Yolda bir beyaz bir şey gördüm ben denizin üstüne doğru böyle. Tabii ilk önce dedim acaba canlı da olabilir veya bir büyük bir laylon da olabilir diye. Merak ettim, geriye döndüm. Geriye döndüğümde yaklaştım biraz. Onun balık olduğunu fark ettim. Yani bizim bu yörelerde bu balık fazla böyle görünen bir balık değil. Turistler de vardı gemide tabii. Yani herkes aldı kameralarını, çekmeye başladılar falan. En sonunda ben şimdi böyle bir balığı ilk defa gördüğüm için bu dedim balık, hemen internete açtım telefondan. Baktım ki ay balığı. Yani bu balık yaklaşık yarım ton üzerine, yani yarım ton falan var yani çok büyük bir balık. Tabii fazla da yaklaşmadık yani ama tabii kameranın çekebileceği şekilde o kadar yaklaştık. Turistler de şaşırdı. Onlar da sordu bana ne olduğunu. Hemen tabii ben internetten baktım, ay balığı olduğunu söyledim. Ki bizim bu yörelerde böyle ben hiç görmedim yani hayatımda burada.
Sıcak denizlerde ve derin sularda yaşayan bir tür olan ay balıklarının özellikleri Asya'nın, Afrika'nın ve Avustralya'nın ılık denizlerini tercih ettikleri ve 1000 metre derinliğe kadar dalabildikleri öğrenildi. Yaz aylarında yoğunlukla Akdeniz'de de görülebilen ay balıklarının Ege ve Marmara Denizi'nin sularının ısındığı dönemlerde de nadir de olsa görüldüğü kaydedildi. Bu balık türünün lezzetsiz ve kötü kokan etinden dolayı ticari değerinin de bulunmadığı bildirildi.